Bir karınca kolonisinde nüfusun çoğunluğunu hangi karıncalar oluşturur? A. Kraliçe, B. Erkek, C. İşçi.
Kraliçe olduğunu düşünmüyorum. Umarım değildir yani. Kraliçe olmasının <laughs> bir sebebi vardır. Erkek ve işçi arasındayım bu sefer de. Nedense işçi olduğunu düşünüyorum ama hep böyle çok çalışkan olduklarına dair bilgilerimiz olduğu için nedense işçi şıkkına çok yakınım. Risk almalıyım artık çünkü jokerim yok. Sanırım işçi karıncalar diyeceğim. Umarım.
Onaylatayım mı size? Verdiniz mi kararınızı?
Yani şu an aslında düşünüyorum daha farklı ne yapabilirim, nasıl akıl yürütebilirim diye. Evet, işçi karıncalar diyeceğim. Onaylarız.
C şıkkını onaylıyor musunuz?
C şıkkını onaylıyorum.
Bakalım.